Merhaba arkadaşlar, Acemi Oyuncu kanalıma hoş geldiniz. Acemi Oyuncu kanalımızdan ben Enes.
Ben Emirhan. Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi topu astık. Ronaldo gibi topa zıplamayı deneyeceğiz arkadaşlar. Şuraya e, çizgiler çektik. Şöyle görüyor musunuz? Evet, gözüküyor. İşte şöyle çizmeye çalıştık. Buradan arkadaşlar şurada gördüğünüz topa vurmaya deneyeceğiz. Umarım vurabiliriz yani. Başlayalım.
Evet, ben Enes. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Ee, ilk benim. Kendime ümitli değilim ama.
Arkadaşlar şimdi Enes e, başlayacak. İlk deneme ondan. Arkadaşlar şöyle bir gerilme alanımız var. O gerilecek. Burada da topumuz vurmaya deneyecek. Ne kadar gerilirsen başla. Bakalım. Bas. Vuruyor. Olmadı. Olmadı. Bir daha. <laughs> Bu arkadaşlar bayağı zor yani. Ne diyeceksin Enes? Bir şey
Kim ne derse desin aşk için önce hoş sonra boş gelir.
gene.
Her seferinde canım yanar aşk bana.
Bu sefer daha iyiydi ama evet arkadaşlar şimdi Alperen zıplayacak. Alperen sakin ol dostum. Ee, bakalım vurabilecek mi Alperen? Başlasın. Atla bakalım.
Hey, Mister Policeman, I don't want no trouble.
Yok. Olmadı.
I just wanna drop my jiggle it down to the floor. Hey, Mister Policeman, why you wanna holler at me?
Yok arkadaşlar. Bayağı zor yani.
I just wanna drop my jiggle it down to the floor.
Bir şeyin var mı Alperen? Hadi bir daha zıpla.
No arrest, but my mind your business. No arrest, but my mind your business. No arrest, but my mind your business.
Ama biliyorsun bayağı yaklaşıyor yani.
Down.
Evet arkadaşlar sıra bende. Ee, iki arkadaşımız da başaramadı. Bakalım ben yapabilecek miyim? Ben umutsuzum da. Olsun, deneyelim. Arkadaşlar biraz geri.
Oldu.
Top hareket ediyor ama.
Güldürme nerede görülmüş geri döneni kabullenmek. Hasretten ölsem devrilsem umrunda olmaz. Hadi oradan illaki bulursun kendine yeni bir ten. Olmazsa utanmadan gülersin.
Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.